Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin el emin ve ala ehli beytihi tahirin ve ashabihi lekremin ve ümmeti ve aleyna ve aleykum ecma'in. Basına ve kamuoyuna, küfür cenahının şeytan temsilcileri mukaddes Diyarbakır'ımızda yine iş başına geçmiş bulunmakta olup bu Müslüman halkın nezih ahlakını kadının çıplaklaştırılması üzerinden yozlaştırmak ve dejenerasyona uğratmak hedefindedirler. Daha düne kadar statükocu ulus devlet anlayışında aynı zamanda seküler yapıyı bu Müslüman halka dayatan ve bu dindar halkı dininden, inancından ve kimliğinden uzaklaştırmak hedefi için her türlü melaneti bu halka reva gören tek parti CHP zihniyetinin çerçevesinde hareket eden, 1940'lı yıllarında Diyarbakır'da asker hakim olarak görev yapan ve bu görevi esnasında bu Müslüman halka zulüm etme çarkları arasında şüphesiz konum alıp kim bilir ne gibi zulüm karelerine imza atan bir zat, Suha Özgermi, Diyarbakır'a aşık olması ne kadar da düşündürücüdür. Allah bilir ya, o dönemde bütün despotik ve hilekar girişimlerine rağmen Müslüman Kürt halkına enjekte edemedikleri kokuşmuş pis fikirlerini bugün şeytani planlarıyla uygulamaya çalışmakta, güzellik yarışması adı altında hesabına çalışmakta olduğu odak ve oluşumların namert planlarını devreye sokmakta ve Müslüman halkımızı kimliklerinden, inançlarından, ar ve namuslarından soyutlamaya ve küfür bataklığının derekelerine yuvarlatmaya gayret göstermektedirler. Yalan yanlış beyanatlarla mimsiz medeniyetin, yani deniyet eşittir alçaklığın güzellik yarışması adı altında bir organizasyon tertiplemeleri çok manidardır. Diyarbakır'ı değerli kılan unsurun şüphesiz ki manevi değerler olduğunu hatırlatmak durumundayız. Gölge etmesinler yeter, başka ihsan istemiyoruz. Sanayi ve Ticaret Odası'nı ve bazı sivil toplum kuruluşlarını kendi pis emellerine alet etmek isteyen Özgermi ve yandaş medyasının yalan mumu yatsıya kadar yanmadan Ticaret ve Sanayi Odası Müdürü tarafında tekzip edilerek ortaya çıkarılmış ve söndürülmüştür. Bu durum bizim için sevindirici bir durum meydana getirmiştir. Bizler de Müslüman halkın görevlendirdiği sivil toplum kuruluşları ve onların oluşturduğu platformlar olarak bu melanetlere karşı olan mücadelemizi aralıksız sürdürmeye, bu şeytani planları deşifre edip halkımızı onların şerrinden emin kılmaya aralıksız devam edeceğiz inşallah.
Bu tür melanetlerin peygamberler ve sahabeler şehri olan Diyarbakır'ımızda meydana gelmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Oluşan olumlu havayı baltalamak isteyen şer güçlerinin devreye sokmuş oldukları bir plan olarak gördüğümüz nefret uyandırıcı ameliyenin durdurulması noktasında hükümet ve yetki makamında olan tüm yetkilileri göreve davet ediyoruz. Peygamber sevdasının, tekbir ve selavatların arş-ı alayı doldurduğu bir hengamda böyle ahlaksızca oluşumların meydana çıkması ve halkın değerleriyle oynaması çok manidar bir durumdur. Şayet onların içerisinde yer almıyorsa bu hükümet ve desteklemiyorsa bu minvalde il valiliğini, İçişleri Bakanlığı'nı, Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı bu konuda önlem almaya davet ediyoruz. En son olarak bu melunca hareketlere imza atan şer güçlerinin tümünü en üst perdeden kınıyor ve lanetliyorken bunların leş kokan ameliyelerini basiretli Müslüman halkımızın duyarlılığına havale ediyoruz.